Hangi bölümü kazandın? İşte bizim oğlan da şunu kazanmış. Ben yetersizim, ben eksiğim, ben başarısız bir anneyim.
Bizim ben
Şu dişil enerji, eril enerji muhabbeti var ya.
Yani
Sürekli olarak başkasının gözünden kendimizi izleşiriz, düşeriz, şaşarız, yapamayız.
izlemek.
İnsanlarda değil, kıyaslamada değil, içinde ve yaratılışında ara. Merhaba arkadaşlar, ben Didem. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir sohbet videosuyla yine karşınızdayım. Umarım hepiniz için faydalı bir içerik olur. Bugün ne mi konuşacağız? Bugün başarılı olmak ve özdeğer ilişkisini konuşacağız. Öncelikle özdeğer dediğimiz şey nedir? Özdeğer kısaca kendimize olan saygımız ve kendimizi olduğumuz gibi kabul etme düzeyimizdir. Fakat yaşam içerisinde bazen kendimizi olduğumuz gibi kabul etme ya da kendimize saygı duyma noktasında bazı sorunlar yaşıyoruz. Bu da tabii özdeğer eksikliğine ve özgüven eksikliğine sebep olabiliyor. Özdeğer ve özgüven ne kadar aynı kavramlarmış gibi görünse de aslında farklı kavramlar. Özgüvende daha çok kendimize yönelik yapabilme ve başarabilme algımız ön plandayken özdeğer ise daha çok bir sonuç gibi bütünsel olarak kendimize kendimiz olduğumuz için değer verme. Yaşam içerisinde genel olarak öz değerimizi kaybetmemiz ya da öz değerimizin azalması genel olarak yaptığımız eylemler sonucu başarılı veya başarısız olmamızla kuvvetli bir ilişkisi vardır. Başarılı olma kavramını açacak olursak mesela nelerde başarılı olmak? Eğitim hayatında başarılı olmak, akademik başarı, meslek hayatında başarılı olmak, kariyerinde başarılı olmak, anne olarak başarılı olmak, eş olarak başarılı olmak, yani sosyal rollerimizde başarılı olmak şeklinde sıralayabiliriz. Bu videoda başarılı olma kısmını biraz daha kariyer ve eğitim hayatı üzerinden değerlendirebiliriz. Akademik başarı olayı ana sınıftan üniversiteden mezun olana kadar ve sonrasındaki eğitim süreçlerinin tamamı için geçerli olsa da daha çok üniversiteye hazırlık dönemi, yani lise sonlarda ve üniversiteden sonra iş hayatına atılma dönemi yaşanan bazı sıkıntılar var. Ya bu sistemle alakalı bir problem aslında ama yani bu nasıl çözülebilir, buna nasıl bir çözüm getirilebilir gerçekten ben de bilmiyorum. Ama şöyle ki özellikle lise döneminde, yani ergenlik çağında insanlar ileride yapmak isteyecekleri mesleğe karar vermek durumunda kalabiliyorlar. Bazen çok fazla seçenek olabiliyor. Bazen o seçenekler arasında kararsız kalma durumu, seçeneklerin mesela yeteri kadar araştırılmaması durumu vesaire gibi etkenlerin doğurduğu bazı sorunlar var. Bir de ergenlikte şu her şeyi yapabilirim, her şeyi başarabilirim algısı var ya, hani ileride kendini çok büyük yerlerde görme, çok büyük işler başardığını hayal edebilme durumu çok fazla var. Ve sonrasında tabii insanlar ileride istedikleri kariyer yolunda bir adım atmadıkları vakitse bu da çok fazla başarısız olmuş olma hissi, Ve özdeğer ve özgüven kaybı gibi sorunlara yol açabiliyor. Kişinin kendine yönelik bir algısından bahsettik ama bir de kişinin çevresindeki insanların, ailesinin, akrabalarının, arkadaşlarının kendisine yönelik olan düşüncelerinden etkilenme, bunların etkisi altında kalma durumu da söz konusu. Bu da tabii ki de otomatikman dediğimiz bu özdeğer ve özgüven kavramlarını etkileyen şeyler. Mesela üniversiteyi kazanırken işte komşunun, o akrabanın, şunun bunun gelip de vay efendim kazandın mı, kazanmadın mı, hangi bölümü kazandın, işte bizim oğlan da şunu kazanmış, bizim kız da şunu kazanmış vesaire muhabbetleri. Üniversiteyi okudun, bitirdin, ondan sonrasındaki hayatında işe başlamadın mı, bitirdin de ne oldu, bir şey olmadın mı vesaire tarzı lüzumsuz ve hadsiz bir sorular silsilesi. Bunlar da tabii ki de bireyin kendisine yönelik olan algısını dediğim gibi etkileyen şeyler. Bunlar bazen olmasa dahi kişi kendi kafasında şunu kuruyor. Yani şimdi benimle alakalı ne düşünecekler? Benimle ilgili ne söyleyecekler? O benim hakkımda ne düşünecek? Bu benim hakkımda ne düşünecek? Yani kendi kafamızda ve kendi etrafımızda oluşturduğumuz bir grup izleyici var ve bunlar sürekli bizi izliyor. Yani sürekli olarak başkasının gözünden kendimizi izlemek, kendimizi mercek altına almak. Bunu aşmak gerçekten bazen zor oluyor. Aslında hayata biraz daha dışarıdan bir gözle değil de kendi gözlerimize bakıp kendi gözlerimizle ve hislerimizle yaşadığımız zaman, yani hayatın içinde olduğumuz zaman bazı şeyler bizim için daha kolay olabilir ve yaşantımızdan aldığımız lezzet de artabilir. Hadi eğitimini bitirdin diyelim, kariyerine atıldın. Bu defa meslek hayatında çok ciddi bir başarılı olma hırsı olabiliyor bazen bazı insanlarda. Özellikle o bahsettiğim durum kadınlarda olduğu zaman bazen kadınlar kendi fıtratına ters davranışlar sergileyebiliyorlar. Yani iş hayatındaki rekabetçi kadınlara, kariyerinde yükselmiş olan kadınlara baktığınız zaman bazen sergiledikleri tavırlar biraz daha erkeksi tavırlar gibi görünebilir. Hani şu dişil enerji, eril enerji muhabbeti var ya. Yani dişil enerjisinin düşük olup eril enerjisinin yüksek olduğu örüntüler izleyebiliyoruz. Bunlar neler oluyor mesela? Agresifleşmek, rekabetçilik, öfke ve bazen bunu hem kendi hem cinslerine hem karşı cinslerine yapıyorlar. Bir de işin tuhaf ve saçma tarafı kadınların bu sergilediği daha böyle eril davranışların toplum tarafından desteklenmesi. Ama işte hassas olup daha böyle kadınsı olup kendi doğasına uygun davrandığı zaman bunların daha böyle küçümsenmesi, alçak görünmesi gibi durumlar var. Yani bir kadın kendi kariyerinde erkekleşmeden de bazı yerlere gelebilir ve gelebilmeli de. Ama işte dediğim gibi toplumda bunun önünün açılması, insanların bakış açısının değişmesi, hele ki erkeklerin bu konudaki bakış açısının bir güncellenmesi gerekiyor bunun için. Yani profesyonellik uğruna her şey mübah değildir, olmamalıdır da. Kariyer ve meslek hayatında başarılı olma durumuna baktığımız zaman bu durumun kadınlar üzerinde erkeklere nazaran çok daha fazla etkili olabildiğini görüyoruz. Çünkü baktığınız zaman bir erkek Yani üniversite mezunu olmadan da mutlu olabilir, özdeğeri yüksek olabilir, öz saygısı yüksek olabilir. Ama üniversite mezunu olmayan bir kadının bu konudaki seçeneklerinin erkekler kadar geniş olmadığını bildikleri için bu yüzden de biraz daha günümüzde böyle kadınlar işte akademik açıdan daha başarılı olma, bütün hayatını bunun üzerine planlama, bu olmadığı zaman ya da bununla alakalı bir aksilik olduğu zaman yönelik özdeğer, öz saygı ve özgüven kavramlarında bir düşüklük hissetme, bunlara yönelik bir kayıp yaşama durumu erkeklere nazaran daha fazladır. Bir de kıyaslama ve kıyaslanma durumu var. Bu konu yine erkeklere nazaran kadınlar arasında daha fazla yaygın olan bir şey. Kadınların sürekli olarak kendini birileriyle kıyaslaması, birilerinin kadınları sürekli olarak başka kadınlarla kıyaslaması şeklinde bir döngü söz konusu. Şimdi yine bu kız mevzuyu nereden döndürüp dolaştırıp sosyal medyaya bağladı <laughs> diyecektiniz ama bu konuda sosyal medya gene çok önemli bir etken. Yani baktığınız zaman şimdi bir ev hanımı, bir anneyi düşünün mesela. Evde oturup sosyal medyada geziniyor. Bakıyor mesela işte o evini şöyle temizlemiş, bu evini şöyle temizlemiş, o çocuğuyla şu oyunları oynamış, o çocuğuna şu kıyafeti giydirmiş, o çocuğuyla şu etkinliği yapmış. Ben çocuğumla bu kadar ilgilenemiyorum, ben yetersizim, ben eksiğim, ben başarısız bir anneyim, ben başarısız bir ev hanımıyım, başarısız bir eşim gibi düşünceler alıp başını gidiyor. Bunun sürekliliği ve sonucunda da tabii ki de yine bu bahsettiğimiz özdeğer, öz saygı ve özgüven problemleri baş gösteriyor. Yani özetle bu başarı ve başarısızlık konusu genişletilebilir. Her alanda ve her anlamda olabilir. Bu da bizim kendimize yönelik özdeğer ve özgüvenimiz üzerinde çok önemli bir belirleyici. Şimdi biz bu özdeğer kavramını genel olarak hayatta süreç içerisinde olan bir şey olarak hep değerlendirdik. Yani başarıya bağladık ama bunun bir de şöyle de bir ayağı var ki çocukluktan, yani ilk çocukluk dönemimizden gelen bazı şeyler. Şimdi düşünün ki bazı olaylara, bazı haksızlıklara göz yuman silik bir anne veya baba rol modeli veya çocuklarına yeteri kadar değer vermeyen, çocuklarıyla zaman geçirmeyen, özensiz veya bilinçsiz bir aile modeli düşünün. Böyle bir ortamda yetişen bir çocuğun da yetişkinlik dönemlerinde bu özdeğer ve özgüven konularında sıkıntı yaşaması çok büyük bir ihtimal. Peki Didemciğim, iyi güzel hoş bunları söyledin sıraladın da. Peki biz bu özgüven ve özdeğerimizi geri kazanmak için ya da artırabilmek için neler yapabiliriz? Ben bunun için sizlere 4 madde hazırladım. Birincisi, kendi sınırlarının farkında olmak ve gerçekçi beklentilerde bulunmak. Şimdi sonuç itibariyle hepimizin bir kapasitesi ve bu kapasiteyi gerçekleştirmek için bir potansiyeli var. Ve bunlar hepimizde sınırlı aslında. Yani birinin başardığı bir şeyi ben başaramayabilirim ya da benim başardığım bir şeyi bir başkası başaramayabilir. Kendi yetenek ve yetkinliklerimizi bilip Buna yönelik amaçlar, hedefler koyup bunları gerçekleştirmek uğruna adım atmalıyız ki çok fantastik beklentilerimiz olmasın. Koyduğumuz o fantastik beklentileri de yapamayınca ve kendimiz bunu karşılayamayınca hayal kırıklığına uğrayıp kendimize yönelik olumsuz bir algımız olmasın. İkincisi, üretim listesi hazırlama. Nedir bu üretim listesi? Bir şeyler üretmek, bir şeyler üretebilmek, bir şeyler var edebilmek, ortaya bir şeyler koymak. Bu insan olarak hepimizin ihtiyacı olan bir şey. Bizim kendimize yönelik olumlu duygular beslememizi, aynı şekilde kendimizi tanımamızı, bu yolda yeteneklerimizi keşfetmemizi sağlayacak bir adım. Nedir bu? Mesela şöyle düşünün. Çok büyük şeyler olmasına gerek yok. Ufak tefek şeyler de olabilir. Şöyle yapın mesela. Bir yıl belirleyin. Atıyorum 2023. 2023'ün gerçi şu an artık ortalarına vardık sayılır ama yine de 2023 bitmeden mesela ben şu hedefleri gerçekleştireceğim diyeceğiniz birkaç hedefiniz olsun. Artık sayısı size bağlı ama gerçekçi olsun ve hani gerçekten yaparken zevk aldığınız, her gün rutininize ekleyebileceğiniz, hani az da olsa neredeyse her gün uğraşabileceğiniz şeyler olsun. Tabii bazıları her gün uğraşılabilecek şeyler değil. Örneğin mesela şöyle bir liste. İşte bu sene ehliyet alacağım. Ondan sonra işte dil öğreneceğim. Ya da işte dil sınavına gireceğim. Ne olabilir mesela? Yüzme öğreneceğim. Spor salonuna yazılacağım. İşte 10 kilo vereceğim. Vesaire tarzı listeler hazırlayıp bunları her yaptığınızda o yıl içerisinde onun yanına kocaman bir kırmızı bir kalemle tik koymanız. Bunun şöyle bir artısı var. Biz burada da bir şey üretmiş oluyoruz ve bu ürettiğimiz şeyi kendimize katmış oluyoruz. Yani kendimize bir yetkinlik kazandırmış oluyoruz. Mesela dediğim gibi İngilizce öğrenmek, bir dil öğrenmiş oluyorsun ya da araba kullanmayı öğrenmek. Yani kendinize bir yetkinlik kattığınız zaman kendinize yönelik özgüveninizin, işte öz saygınızın yavaş yavaş arttığını siz de fark edeceksiniz. Üçüncüsü kişilik listesi. <laughs> Kişilik listesi nedir? Kişilik listesi dediğim şu, bu aslında ilk maddede bahsettiğim kendi sınırlarını tanıma, kendi yeteneklerini tanımayla da ilgili olabilir. Yetkin olduğum konular ve yetkin olmadığım konular şeklinde de bir liste hazırlayabilirsiniz. Biz günlük yaşantımızda genelde olumsuzu algılamayı ve olumsuz üzerinde düşünmeyi, ona odaklanmayı çok fazla alıştık. Ona odaklanmaya alışkın olduğumuz için olumlu yönler olumsuzlardan çok daha fazla da olsa bazen bu bizim gözümüze görünmeyebilir. İşte bu kişilik listesi de bu olumsuza karşı aslında ne kadar fazla olumlu özelliğimiz ve işte yetkin olmadığımız alanlara karşı aslında ne kadar da yetkin olduğumuz çeşitli alanlar olduğunu gözlemleyebilme fırsatı sunar bize. Kağıt alıyorsunuz. Mesela şöyle, işte benim olumlu yönlerim ve olumsuz yönlerim, işte yeterli olduğum alanlar ve yetersiz olduğum alanlar.
Bunları dürüstçe ve güzel bir şekilde sıralıyorsunuz ve kendinize yönelik olumsuz duygularınız arttığı zaman dönüp dönüp bu listeye bir bakıp kendinize hatırlatmada bulunmanız gerekiyor. Geldik dördüncü ve son madde ve bana göre en önemli maddeye. Faniliğimizi kabul etmek. Nedir bu faniliğimizi kabul etmek? Allah bizleri her ne kadar eşrefi mahlukat olarak yaratmışsa bir o kadar aciz ve fani olarak yarattı. O yüzden biz fanilerin her şeye gücümüzün yetmesi, her şeye müdahale etme, her şeyimizin mükemmel ve dört dörtlük olması gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü biz fani yaratıldık. Yani eksik yaratıldık. Hatta bir laf vardır ya hani beşer şaşar diye. Beşeriz, düşeriz, şaşarız, yapamayız, yanılırız, korkarız, ağlarız. Kendine fani olduğunu, bir noktada illa gücünün bir şeylere yetmeyeceğini, eksik kalacağını sürekli hatırlat. Öz değerini ve öz saygını çevrende değil, insanlarda değil, kıyaslamada değil, içinde ve yaratılışında ara. Bu video bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu konudaki görüş ve düşünceleriniz nelerdir? Benimle yorumlarda buluşun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.